Af çıkarmak bu hükümete nasip olmayacak. Affetmedikçe affedilmezsiniz. Bediüzzaman ve talebeleri bin dokuz yüz kırk üç yılında idam talebiyle Denizli Hapishanesi'ne konulurlar. bin dokuz yüz kırk dört tarihli duruşmada beraat edip hapisten çıkarlar. Hapishanede Bediüzzaman ve talebelerinin hayatlarına dokundukları, onlara iman ve ahlak dersi verdikleri Süleyman Hünkâr gibi adi suçlular da vardır. Onlar Bediüzzaman ve talebelerinin tahliye haberini öğrendiklerinde sevinç ve hüznü bir arada yaşarlar. Sevinçlidirler çünkü böyle naif, nazik, suçsuz ve günahsız insanlar bu çile yuvasından kurtulmuşlardır. Üzülürler çünkü onlar gittikten sonra hapishane gerçekten zindana dönecektir. Süleyman Hünkâr için zor günler başlar. Artık hapishane çekilecek gibi değildir. Zaten cezası çok ağırdır. Fakat Bediüzzaman ayrılırken son bir güzellik yapıp ona bir müjdeyi verir. Kardeşim, inşallah siz de kurtulursunuz. Kapıları Risale-i Nur talebeleri açacaklar. Halk Partisi af yapmak isteyecek ama onlara nasip olmayacak. Kemaltahir ve Süleyman Hünkâr. Bediüzzaman hapisten çıktıktan sonra bin dokuz yüz kırk beş yılında Süleyman Hünkâr'ı Çorum hapishanesine naklederler. Orada onu bir sürpriz beklemektedir. Ünlü yazar Kemaltahir. Kemaltahir düşünce suçlusu olduğu iddiasıyla yedi yıldır hapistedir. Hünkâr onunla bir süre sohbet eder. Kemaltahir din ve din adamları konusunda olumsuz sözler sarf edince, Stalin'i övünce Süleyman Hünkâr'ın aklı başından gider. Bediüzzaman'ın rahlesinden geçen Hünkâr bu durumdan son derece rahatsız olur. Siz Stalin'den başka kimseye inanmıyorsunuz der. Kemaltahir bu sözler üstüne şaşkına döner. Ben seni adam zannedip gelmiştim. Bundan sonra bir daha gelmem. Hünkâr da altta kalmaz. İnsan olmayalım ama komünist de olmayalım. Bediüzzaman ve talebeleriyle Deniz hapsinde hayatının en mutlu günlerini yaşayan Hünkâr, onların yokluğunda Çorum hapishanesinde çok sıkılır. Ümitle üstadın verdiği genel af müjdesini bekler. Nihayet o güzel gün gelir. Demokrat Parti iktidara gelince af ilan edilir. Bu vesileyle hapisten kurtulur.
Hayatta her şey bir kader üzere işler. Kader çoğu kere tek düze değildir. Gah kederli, gah neşelidir. Hemen her şey baştan aşağı nasip meselesidir. Nefes vermeden nefes alınmaz. Rabbimiz çoğu kere dünya ile ahiret saadetini aynı anda gerçekleştirmez. Kimine iman verir, imkan vermez. Kimine de imkan verir, iman vermez. Kimine sağlık verir, onun karşılığında ondan zenginliği alır. Kimine yoksulluk verir, onun karşılığında sağlık ve bereket verir. Bazıları ise çok ama çok bahtsızdır. Zalimliklerinden, vicdansızlıklarından, insandan çıkmışlıklarından ötürü hem dünyada hem de ahirette kaybederler. Allah afüdür, affedicidir. Affetmek güzeldir. Fakat Rabbimiz bu güzelliği herkese nasip etmemiştir. Bediüzzaman'ı ve masum talebelerini hapsedenlere af kanunu çıkarmayı nasip etmemiştir. Onlar kamil manada tövbe etmedikçe ne af kanunu çıkarabilecekler ne de ilahi mahkemede affedileceklerdir. İnsanlık tarihi bunun örnekleriyle dopdoludur. Defalarca çıkardıkları af kanunlarıyla adi suçluları affetmişler ama nice masumu af kapsamı dışında tutmayı bilmişlerdir. Yol yakınken, nefes alıp verirken masumları, kendilerine haksızlık ettiklerimizi affedelim. Affedelim ki Rabbimiz katında affedilme bahtiyarlığına erelim. Ruhlarına El Fatiha.